Sana geleyim. Evet. Bugün bütün izleyicilerimize haber vermek adına kızlarımıza dedik ki ayakkabılarınızı gardıroplarınızdan seçiyorsunuz. Bakalım inşallah uygun ayakkabılar seçmişsinizdir. Bir fiyatları alayım. Ayakkabılar gardıroptan.
Ayakkabılarım dolabımdan, elbisem, abiyem 500 lira, tacım 100 lira ve küpelerim hediye. Üstümdeki kurdele ve pleksiler de hediye.
Peki sen kazanmışsın Miss Doya Doya'yı, öyle mi?
Evet, doya doya güzellik varmış. Bundan bu bitmiş, doya doya güzellik başlamış.
Güzellik yarışmasına çevirmişiz mevzuyu.
Evet.
Ve biz yine jüriyiz.
Çünkü. Evet.
Evet.
Sonra da ben finaldeymişim, sonra etraftan ışıklar falan. Bir ben, sen birinci olmuşsun diye gelip tacımı ve kurdelemi takmışsınız Kemal Bey.
Ben takmışım.
Evet.
Bundan benim haberim var mı?
Şimdi oldu.
Şimdi oldu. <laughs> Peki finalistsiniz dedik ya hepiniz. Şimdi sen finalist olmamış oluyorsun <laughs> böylece.
Tamam, şu anda finalistim.
Hemen fırlatıp attı. Hemen fırlatıp attı.
Ben çıkarayım o zaman.
Hayır yani şimdi aranızda eminim ben dün konsepti verirken aranızdan bir iki kişi ben birinci seçilmişim diyecektir dedim içimden.
3 tane var galiba şu an.
İçimden dedim ki zaten 3 taçlı yarışmacı var. Onların konseptleri neymiş bakalım. Bence yani hani evet finalistim, birinci oldum da bir sakınca yok. Ama sonuçta finalistlikti konsept. Abiyene gelince, izler misin güzellik yarışmalarını?
İzlerim.
İzler misin güzellik yarışmalarını?
Son 2 seneyi izledim.
İzlemediğin belli. Biz ki Uğurkan'la daha geçtiğimiz cumartesi bir güzellik yarışmasında jüriydik. Ki böyle hani Türkiye çapında değil, daha minimal düzeyde Ankara için yapılmış bir mevzuydu.
Hı hı.
Güzellik yarışmalarında giyilecek türden bir abiye yok üstünde.
Kemal Bey neden yok? İşlemeli şeyler var, desenliler var.
Olabilir, olabilir. Ama bu tarz elbiseler yok. Ya daha böyle pırıltılı, daha ışıltılı. Final elbisesi bu çünkü. Bununla ödülü kazandığında pelerinini, tacını, asanı alıp boy vereceksin. Bütün kameralar seni çekecek. Ve bu elbise o elbise değil benim için. Üzgünüm. Yani sırası geldikçe herkesin elbisesiyle ilgili yorum yapacağım elbette. Ama bu beni güzellik yarışması final elbisesi olarak kesmez. Güzel görünüyorsun. Kötü değilsin elbette ama benim kriterlerime göre de değilsin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi senin şöyle bir dezavantajın var. Dün burada olmadığın için puan alamadın ve sıralamada en sondasın.
Evet. Evet.
Bugünkü puanın çok önemli. 2 gün için yarışıyorsun neredeyse.
Şimdi seçtiğin elbise bir yarışmacı finalist elbisesi değil. Fakat şu olabilir. Birinci seçilmişsindir. Bir tasarımcı, bir modacı özel bir kumaştan bir elbise yapıyordur. Yurt dışında ülkeyi temsil ediyorsundur ya da bir davete gidiyorsundur. Böyle bir elbise giyebilirsin. Yine de elbisenin rengi yakışmış mı? Yakışmış. Tacı düşünmen hoş. Havalı duruyorsun. Kombinini güzel yapmışsın. Ayakkabıları da dolabından çok yaşayın. Uygun bulmuşsun. Fena değilsin.
Sağ olun Seren.
Birben nasılsın?
İyi hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol, gayet iyiyim. Şimdi kızım, konseptimiz benim anladığım ve bildiğim kadarıyla finalistlerdi. Güzellik yarışması dediler. Hadi best modelde olduğunu düşünelim. Güzellik yarışmasının finalistlerini biz dümdüz, daha düz giydiririz. Final esas seçildiği zamanki bir bölüm vardır. O bir beşe ayrılma diye bir bölüm vardır. O bölümde kıyafet değişirler. Hadi sen beşe de ayrılmış ol. <laughs> Ama hiçbir zaman o önündeki saş dediğimiz şey ve taç finalistlerde olamaz. Anca yurt dışına gittiğin zaman gene taç olamaz. Saş dediğimiz şey burada olur. Orada da firma, ülkenin adı yazılıdır. Şimdi ben konsepte mi bakacağım, kıyafetine mi bakacağım, sana mı bakacağım onu bilemedim. Konsepte bakarsam benim için yanlışsın. Ama normal bakıyorsam best modelde böyle bir şey giyebilirsin. Çünkü finalleri tasarımcıların kıyafetleriyle olur. Tasarımcı sana düşen kıyafet böyle olmuştur. Güzellik yarışmalarında ise herkes genelde tek tipin değişik renkleridir. Biraz modeller az değişir. Şöyle bakıyorum, kıyafetinin sana çok yakıştığını görüyorum.
Sağ olun hocam.
Ayakkabını da gayet güzel seçtiğini görüyorum. Ama puan kıracağım o önündeki saç ve taçtan. Çünkü birincilik değil benim anladığım. Yani birincilik, ikincilik, üçüncülük değil. Öyle bir şey söyleselerdi.
Ben dün final güzellik yarışması finalisti deyince hemen tabii benim bu konseptlerde böyle bir şeyler alayımlar yapayımlar vardır ya, zenginleştirmek istedim hani.
En doğru şeyin en doğru oradaki numaran. Daima yarışmalarda, best modellerde değil, güzellik yarışmalarında bu numarayla çıkılır.
Evet.
Numara olmak zorundadır diye düşünüyorum. Yaptığım tecrübelerle, gördüklerimle, koreograf olarak çalıştığım güzellik yarışmalarında kızım. Gülşah'ım.
Evet, aslında benim söyleyeceğim her şeyi Uğurkan abi söyledi. Eğer bu Best Model yarışması olsaydı tasarımcıların, modacıların olduğu bir böyle bir şöyle söyleyeyim. Nereden baksanız bir en azından bir 3-5 modacı tasarımcı olur.
Ve de bir onların kostümüyle çıkarsınız, bir mayoyla çıkarsınız, başka kombinlerle çıkarsınız. Elbiseyi nasıl taşıyabileceğinizi sergilersiniz podyumda. Ama eğer bu bir güzellik yarışmasıysa böyle bir elbiseyle ben seni görmek istemezdim. Çünkü çok kalın, çok böyle nişan elbisesi, çok davet elbisesi. Yani sen bir güzellik yarışmasına değil de sanki bir düğüne gidiyormuşsun gibi geldi bana. Daha farklı görmek isterdim seni. Çünkü brokar bir kumaş ve çok ağır bir kumaştır. Daha sakin, ne bileyim bir straplez olur, evet buradan açılabilir. Daha yalın bir şeyle görmek isterdim. Zaten bir güzellik yarışmasında böyle bir renk, en azından bir modacı olarak ben böyle bir rengi tercih etmezdim eğer ki şu güzellik yarışmasında
Bir modacıya verilir zaten.
mayo sponsoru olur. Bir de bir modacıya verilir. Doğru mu abi?
Doğru.
Tuvaletleri dikilir. Yani çok güzellik yarışmasına gittim. Çok içerisinde bulunduğum durumlar oldu. Hep hiçbir şey olmasa bile izlediğimiz durumlar oldu. Ama bu değil. Şu anda sanki bir dönemden çıkmışsın gibi geliyor bana. Üstündeki elbise naftalin kokuyor. Beğenemedim.
Müsaade ederseniz madem bu konular açılmışken ben Miss Turkey için, güzellik yarışmaları için sevgili Özcan Sandıkçıoğlu'na nurlar içinde uyusun diyorum.
Nurlar içinde yatsın.
Can
Evet.
Amin.
Sandıkçıoğlu şimdi kendisi devam ediyor. Best Model'de de Erkan Özarman'a saygılarımı ve sevgilerimi duyuyor.
Sevgilerimiz.
Çok uzun yaşasın o da inşallah.
Amin.
Size seviyorum sizleri.
Amin.
Çok şey öğrendim sizlerden.
Evet, puanlarımızı aldık.
Evet, puanlarımızı not aldık.
Aldık. O